Nükleer santralle ilgili az önce Sayın Valimiz de bahsetti. 22 milyar dolarlık bir yatırım ve özellikle burada yüksek teknolojiye yönelik bir bölge oluşturulma fikrini biz de canı gönülden destekliyoruz. Çünkü biliyorsunuz özellikle Türkiye'nin Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümünde hedefleri var. Bu hedeflere ulaşabilmesinin de olmazsa olmaz önceliklerinden bir tanesi yüksek teknolojiye yatırım yapmak. Nükleer santrallerde de özellikle %70'e varan yerli ürün kullanılması şartı bizim açımızdan çok önemli. Gerek Türkiye'nin cari açığı açısından, gerekse Türkiye'nin hedeflerine ulaşabilmesi açısından bu tür yatırımları destekliyoruz. Biz aslında illere giderken amacımız sadece ihracat açıklamak değil. Hani bir atasözü var. Gönül ne kahve ister ne kahvehane, gönül bir dost ister kahve bahane derler. Biz de aslında ihracat açıklamasını bahane ederek gittiğimiz illere dikkat çekmek istiyoruz. Bu defa da tüm Türkiye'nin ilgisini Sinop'a çekmek istiyoruz. Sinop'taki potansiyeli, Sinop'un kalifiye iş gücünü, genç nüfusunu özellikle Türkiye'nin bu bölgesine çekmek istiyoruz. Ve nitelikli bir istihdam kaynağı var. İşsizlik oranlarında özellikle Türkiye ortalamasının altında ve burada yapılacak yatırımlar da yüksek katma değere yönelik yatırımlar yapılırsa hem Türkiye'nin hem Sinop'un faydasına olur diye düşünüyoruz. Bugün 2005 yılında bizim Irak'a ihracatımız sadece ve sadece 626 bin dolar. Bakın Irak ihracatımız. Ondan sonra biz her yıl ihracatımızı öyle bir hızlı artırdık ki Irak'a. Daha sonra rakam 2,5 milyar dolara çıktı birkaç yıl içerisinde. Ondan sonra da her yıl %30'a varan artış gerçekleştirdik ve Irak gerçekten Türkiye açısından çok önemli. Şimdi tam tersi oluyor. Etrafımız ateş çember. Bir tarafta Irak'taki olaylar, Suriye'deki olaylar, Ukrayna'daki olaylar, diğer taraftan Mısır'la olan problemler, Libya'yı hiç unutmamamız lazım. Libya bizim en önemli pazarlarımızdan bir tanesiydi.
Yine en büyük sıkıntılardan bir tanesi Filistin'de yaşanan problemler, sıkıntılar hala devam ediyor. Şimdi bu defa ne oldu? Buralarda hep ihracat düşüşümüz var. Biz buradaki problemleri bu defa Avrupa Birliği'ne ihracatımız 39'lara düşmüşken şu anda 46-47'lere doğru gidiyor. Buralarda iyileşiyoruz. Resesyona girmemesi Avrupa Birliği'nin bizim açımızdan önemli. Tabii ki hiç kolay değil. Çok zor bir dönemden geçiyoruz. Dünyada bir türlü, az önce de bahsettim, G20 ülkeleri de devlet başkanları konuyu hep gündemde sıcak tutuyor. Sorun var, yapısal reformlara ihtiyaç var. İşte Avrupa Birliği parasal genişlemeye devam etme kararı aldı. Avrupa Birliği Merkez Bankası. Çok büyük, yani hiç planlanan işte 2008 yılındaki kriz 2 yılda geçer, 1 yılda geçer, 3 yılda geçer ama hala etkisini sürdürüyor. O yüzden şeye bakarsak, konjonktüre bakarsak bizim gerek ihracatımızı işte 160 milyar dolar mertebesine inşallah getirmeye çalışacağız. Ve diğer de %3,5-4 arası bir büyüme bekleniyor.
Buradayız hocam.